Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün dört Kasım iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Y K G E S iki bin yirmi dört yarışmaları kapsamındaki altı adet yarışmanın başvuruları yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş günü on on iki saatleri arasında yapılacak. Konya, Karapınar, Karaman, Malatya, Van, Antalya ve Kütahya bölgelerinde yapılacak olan güneş enerjisine dayalı toplam altı adet yarışmanın bağlantı kapasitesi sekiz yüz megawatt. Enerji Bakanı Bayraktar, Türkiye'nin iki bin otuz beş yılına kadar rüzgar ve güneşte yüz yirmi bin megawattlık kapasiteye ulaşmasını hedeflediklerini söyledi. Bakan Bayraktar, geçen hafta bin iki yüz megawattlık R E S ihalesini ilan etmiştik. Bugün de sekiz yüz megawattlık G E S ihalesini de resmi gazetede açıkladık. Her yıl en az iki bin megawattlık Y K ihalesi yapmayı hedefliyoruz dedi. Türkiye'nin Ekim ayı enerji enflasyonu belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE verilerine göre Ekim'de enerji fiyatları bir önceki yıla göre yüzde elli dokuzun üzerinde artış kaydetti. Bursa'da entegre tekstil fabrikası işleten Derhan Tekstil, elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla Balıkesir'de bir adet rüzgar türbini kuracak. Şirket iki nokta yirmi sekiz megawattlık tek türbinli santral için yaklaşık yirmi sekiz milyon lira yatırım yapacak. Rusya'nın Avrupa'ya boru hattı üzerinden doğalgaz ihracatı Ekim ayında bir önceki yıla göre yüzde iki buçuk artış kaydetti. Bunun bir buçuk milyar metreküpü ya da günlük kırk sekiz nokta üç milyon metreküpü Türkiye üzerinden gönderildi. BOTAŞ, Giresun ilinin Tirebolu ve Görele ilçelerine doğalgaz götürmek için çalışmalara başlıyor. Boru hatlarının geçeceği güzergahlarda kamulaştırmalar yapacak. Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi TEDAŞ, sekiz ildeki yirmi dört adet enerji nakil hattı projesinin tamamlanması için kamulaştırmalar yapacak. Projelerin bulunduğu iller Ankara, Hatay, Kastamonu, Konya, Mersin, Sivas, Yozgat ve Zonguldak. Fransız endüstriyel gaz üretim şirketi Air Liquide Ankara'daki tesisinde kapasite artıracak. Tesiste toplam üretim kapasitesinin günlük iki yüz seksen bir tona, depolama kapasitesinin de bin altı yüz seksen iki metreküpe çıkarılması planlanıyor. Şirket proje için yaklaşık dört yüz yirmi dört buçuk milyon T L yatırım yapacak. Kuvvet Enerji Antalya'da depolamalı güneş enerjisi santrali kurup işletecek. elli beş megawatt kurulu gücündeki santral yatırımı yaklaşık altı yüz otuz iki milyon lira olarak hesaplanıyor. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC Plus üretim kısıntısını bir ay daha uzatacak. Örgüt öte yandan kesintileri iki bin yirmi beş yılında da aşamalı olarak kaldırmaya başlama konusunda anlaşmaya vardı. Sırada petrol fiyatları var. Orta Doğu'da devam eden gerilim ve OPEC'in üretim kısıntılarına devam kararı ham petrol fiyatlarının yüksek seyrini destekliyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili yetmiş dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş bir dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında beş Kasım iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin iki yüz seksen üç lira altmış dokuz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sekiz dokuz dilimi için üç bin lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji günlük enerji bültenini sundu.